Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Madeni para en çok satın alınan varlıklardan biri olduğundan SHIB fiyatı yeşile dönüyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ayrıca BONE token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Shiba veya BONE token alabilirsiniz. Shiba Inu yine Ethereum balinaları tarafından en çok aranan varlıklar arasında yer alıyor. WhaleStats cüzdan takipçisi tarafından birkaç saat önce yayınlanan bir tweet'e göre, ikinci en büyük meme tokeni Shiba Inu, Ethereum'daki büyük balinalardan yine önemli ilgi gördü. SHIB de kısa bir aradan sonra tekrar bu balinaların ilk 10 varlığı arasına girdi. Bu, SHIB fiyatının bugün bazı kazançlar elde etmesine ve son 24 saatte %2 gibi küçük bir artış sağlamasına olanak sağladı. İlk 2000 balina SHIB'in peşinde. WhaleStats, Ethereum zincirindeki en büyük 2000 cüzdan sahibinin şu anda en hevesle satın aldığı kripto paraların ilk 10 listesine giren önde gelen kripto para Shiba Inu'nun haberini yaydı. SHIB ayrıca şu anda ilk 100 balina tarafından da tercih edilmektedir. STETH, DAI, VB gibi küçük hacimli tokenler ve USDT ve USDC gibi popüler USD destekli stabil coinler ile birlikte en büyük varlıklar arasındadır. Genel olarak, ikinci en büyük blok zinciri olan Ethereum'daki en iyi 100 cüzdan, şu anda Shiba Inu'da 44 milyon 61 bin 993 dolar tutuyor. Bu, 5 trilyon 549 milyar 549 milyon 770 2416 Shiba Inu madeni parasına eşdeğerdir. Lider geliştiriciler tarafından bırakılan yeni Shibarium vaatleri daha önce U.Today tarafından ele alındığı üzere, Shiba Inu Shytoshi Kusama'nın baş geliştiricisi, görünüşe göre Katman 2 protokolü Shibarium'u inşa etmedeki son adımlardan bahsederken, bunun üzerine hoş bir selam koyduğunu söyledi. Diğer büyük geliştiricilerden biri olan Tropius da Discord'da, geliştirme ekibinin önce resmi SHIB web sitesini yükseltmesi gerektiğini, ardından dokümanlar, ardından beta geleceğini yazdı. Bu da muhtemelen uzun süredir beklenen Shibarium'un beta sürümünün lansmanını ima ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.